Demek ne ya?
Abi bir de yani kapıya dayanır gibi.
O üç kurşun, dört, dört kurşun mu girmiş bana?
Dur.
Dört kurşun mu?
Üç mü? Çok Başlığını değiştir.
Belasını versinler onların. Yanımdaki üç kişi geldiler direkt. Ofisimi falan dağıttılar. Bunu birkaç kez önce de yapmışlardı. Polise şikayet etmişliğim de vardır. Kadese başlığım da vardır. Ama bu seferki son nokta oldu. Dağıtmakla kalmadılar. Elemanlarımı dövdüler. Oğlumu dövdüler. Yetmedi silah çektiler. Yetmedi kafamı vur. Doğru tuttular. Neyse ki silah tutukluk yapınca sıkamadı kafama. Elimi koydum böyle. Elim buradan girdi, buradan çıkmış. Ondan sonra beni te- tekme vurdular. Yere yatırdılar. Ondan sonra yapmayın dedim. Ay, bilmiyorum böyle çok şeylerdi, sıktılar. Her yerimden kan gelmeye başladı. Sonra kapının önüne çıktım, yardım istedim, imdat dedim. Oğlu Armağan Turan yanımda oturdu. Kimseyi bana yaklaştırmadı. Kabloyla bağladık. Ayaklarımı kabloyla bağladım. Armağan da sağ olsun böyle çekti. Yardım için miydi, başka bir şey için miydi bilmiyorum. Ama çok kanım geliyordu. Çok kan kaybettim.
Peki.
Bunu niye yaptılar? Hem birliktelik olmak için birlikte olmak istedi, ben reddettim. Daha önceden de vardı bu olaylar. Seni öldürürüm, vururum, çocuklarını öldürürüm diye tehditler savuruyordu zaten bu. Ben dayandım, mücadele ettim. Sonra işi ortaya koymaya başladı. İş ver bana, ortaklık yapalım. Birkaç kere verdim. Ama baktım daha kötü şeyler oluyor. Vermemeye başladım, yapmamaya başladım. Selamı sabahı kesmeye başladım. Ama sonunda baktım telefonla beni aradı. Beş kere ben cevap vermedim. Cevap vermeyince ofisimi bastı üç kişiyle. Direkt geldiler. Masaları dağıttılar. Eleman, erkek elemanımı dövdüler. Kız elemanları dışarıya kovaladılar. Benle oğlumu yere yatırdılar. Tekme tokat dövdüler. Ayaklarıyla vurdular, yumruk attılar, sandalyeleri kafamıza vurdular. En son silahı gördüm elinde, dedi çek vur dedi.
Kadir Turan verdi o silahı. Çek vur dedi. O da çekti. Tat, sıktı. Silah bir ara tutukluluk yaptı. Kafama sıkıyordu az kalsın.
Kaç yerinizden vurdu sizi?
Üç yerimden vuruldum. Birini kafama vurmaması için elimi böyle siper ettiğimde elime geldi. Bir tane
Peki neler söyleyeceksiniz? Dört erkek saldırmış size.
şu bayanlarımızı koruyalım. Dört erkek bir bayana anca mı gücü yetiyor? Bu, bu Türkiye'de anca mı yetiyor? Bu bayanlar neden koruyor? Daha önceden de şikayetim vardı. Herkese de söylüyordu. Ben onu vururum, ben onu öldürürüm. Bana attığı mesajlar bile var. Seni öldürürüm diye, tehdit ederim diye.
Ne yapacaksınız peki şimdi, korkuyor musunuz?
Tekrardan can güvenliğim yok. Tekrardan tehdit ediyorlar. Şu an ofisimde hiçbir şey kalmadı. Arabamı indirdim, iş yerimi, ekmek kapımı indirdim ben. Ben iki çocuğa tek başıma bakan biriyim. Yardım istiyorum. Devletimden yardım istiyorum ben. Devletimden yardım istiyorum. Aile Politikalar Başkanımızdan yardım istiyorum. Zor zor korudum. Ofisimi bir dakikada dağıttılar. Kaç yıllık emeğimi bir dakikada dağıttılar.
Diğer elemana da aynı şekilde.
Bir taneden son durağı.
Özel şey yapmayalım.
Elimle parmağımda kırılmış, şişmiş, orayı görmüyorum. İkinci vurdular, ayaklar.
Geçmiş olsun. Olay nasıl oldu bir anlatır mısınız?